Evet sevgili izleyenlerim, gördüğünüz gibi Hilal saz çalmayı öğrenmiş. Ee, gerçekten müzik öğretmenliğine kafayı takmış. Ha, işte görüldüğü gibi gençlerimiz, e, çocuklarımız hedef belirliyor. İnşallah okurlar, e, başarırlar. Ha, biz büyükler de onlara inşallah ne yaparız? Bu hedefleri doğrultusunda elimizden gelen imkanları ne yaparız? Sağlarız. Doğru mu? Saz çalman güzel. Peki, teşekkür ettim.